Peki bu en son 6.8 magnitündeki depremden bahsediyoruz değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Yani çöken binalar ve etrafında güçlendirilmiş ve ayakta kalan binalar.
Yani bu ortadaki çöken bina sadece güçlendirilmemiş, diğerlerinin hepsi güçlendirilmiş, doğru mu?
Evet. Evet, evet. Bunu bakanımız da açıkladı yani.
Bu harika bir örnek.
Bununla ilgili şeyler de var.
Bakanımızın bununla ilgili açıklamaları var değil mi?
Çevre Şehircilik Bakanımızın açıklamaları var.
Evet.
Güçlendirilen binaların ayakta kaldığıyla ilgili.
Peki Sinan Bey, şöyle devam edelim isterseniz. Bunlar çok somut örnekler. Yani en son yaşadığımız Erzincan Elazığ depreminde gerçekleşen sonuçlar. Peki bu güçlendirmede neleri doğru yaparsak bina yıkılmaz? Yani az önce siz en başta dediniz ya, tadilatla güçlendirilme karıştırılıyor.
Evet.
Bu sıralama üzerinde durursanız Sinan Bey, bir akış diyagramı vardı sanırım.
7 numaralı şeyi açabilirsek eğer.
Arkadaşlar 7 numarayı alabilir miyiz? Bu akış diyagramı zannedersem,
Bu hukuki durumu anlatan.
evet, bu bence çok net bir gidişat değil mi?
Evet. Burada riskli tespit eden bir yapı görüyorsunuz. Bir yapı olacak. Bunlar riski tespit edildikten sonra maliklere tebligat gönderiliyor ve buna itiraz etme sürelerinden sonra
Peki Sinan Bey, burada riski tespit edilme kriterimiz nedir? Yani gözlemsel olarak bakmak mı, yoksa ya bunun için bir bina performans analizi mi yapmak gerekiyor? Riskli tespiti de biraz açabilirsek.
riski tespit etmek için binada karot deneyleri, yani 11 numaralı resme bakabilirsek eğer,
Arkadaşlar 11 alabilirsek.
11, 12 diye onlar hepsi zaten peş peşe gelen resimler.
Evet. 11, 12'yi peş peşe alabilir miyiz arkadaşlar? Evet. Burada karot almak değil mi?
Evet, burada karot numunesi alıyoruz binalardan. Burada demir kesilmiyor. Bununla ilgili vatandaşlarda işte karot aldığımda bina zayıflar mı, zayıfladı mı diye bir tereddüt yaşanıyor. Bunlar 10 santim çapında demir kesilmeden alınan numuneler, beton numuneleri. Bu
Demir kesilmemesi de herhalde demir donatılarının ölçülerek çiziliyor kolon.
Tabii tabii, röntgen o da tabii.
Daha sonra arasından alınıyor değil mi?
Evet.
Bu resmimizde de beton dayanımı mı tespit ediliyor?
Evet, beton dayanımı bunun işte laboratuvar ortamında alınan bu numune kırılıyor ve betonun mukavemeti net olarak ortaya çıkıyor.
Evet. Kaç megapascal oldu ortaya çıkıyor.
Evet.
Daha sonra bunlar zemin verileriyle korele edilip
Mesela 13. resmi açabilirsek.
arkadaşlar 13'ü açabilirsek, Yani burada sonuçta röntgen mi çekiliyor bu 13 numarada?
Evet, bu 13. resimde de gördüğünüz gibi kolonun içerisindeki donatı, donatının yeri, bununla ilgili çapı, hatta bununla da yetinmiyoruz. Aletle görmek bize yetmiyorsa yerinde açıp tekrar donatıyı da görebiliyoruz. Ve sıyırma yapılıyor, evet.
Sıyırma mı yapıyorlar? Nasıl yapıyorlar? Evet.
Yani bir sonraki resme geçersek,
Arkadaşlar bir sonrakini alalım resim olarak. Evet.
bu resimde de açıp donatıyı orada çapını da gözümüzle görecek şekilde tespit ediyoruz.
Evet.
16. resme bakarsak
16. resmi alalım arkadaşlar. Yani burada diyorsunuz ki Sinan Bey, ilk önce karot örneğini alıyoruz ve
beton örneğini alıyoruz. Beton numunesini alıyoruz.
beton numunesini alıyoruz ama donatıyı kesmeden alıyoruz.
Kesmeden betondan alıyoruz.
Doğru mu?
Evet.
Gönderdik. Ondan sonra beton dayanımına bakıyoruz. Sonra sıyırıp o demirlerin çaplarına bakıyoruz.
Evet.
Burada da herhalde zemin etüdü için sondaj yapılıyor değil mi?
Evet. Sondaj yapılıyor. Burada da
O resmi alalım arkadaşlar. Peki burada şöyle bir şey var Sinan Bey. Bu çok komplike bir şey. Evet, burada da sondaj yapılıyor.
evet.
Yani diyorsunuz ki siz binanın bütün parametrelerini alıyoruz. Zeminin bütün parametrelerini alıyoruz. Daha sonra bunu bir bilgisayar programında ne yapıyoruz?
Evet. 3 boyutlu olarak analizlerini modelleme yapıyoruz.
Modelleme mi yapıyoruz?
Artık elimizde bina ile ilgili bütün bilgiler elimizde var. Zemin etüdü var.
Harika.
Beton dayanımı var. Donatılarını biliyoruz. Sistemini biliyoruz. Artık bu binayı, mevcut olan binayı bilgisayar sisteminde programlayıp analizlerini yapıp binanın zafiyetini ortaya çıkartıyoruz.
Yani siz burada, yani anladığım kadarıyla bunu bir sağlık sektörüne uyarlayacak olursak siz röntgenini çekiyorsunuz, numune alıyorsunuz, check-up yapıyorsunuz.
Evet. Check-up yapıyoruz. Evet.
Check-up'ın sonucunda binanın nasıl bir performans göstereceği, hasta olup olmadığı, hastaysa neresinde bir problem olduğunu net olarak tespit ediyorsunuz.
Evet. Burada
Ve güçlendirme projesini bundan sonra yapıyorsunuz değil mi?
evet. Evet. Şu ana kadar projeyle ilgili bir çalışma yapmadık.
Tamam. Anladım.
Burada tabii ki yanlış demeyelim ama farklı bir düşünce tarzı var. O da şu, beton değeri birebir binanın iyi veya kötü olduğunu gösteren tek başına bir parametre değildir. Bu söylediğimiz parametrelerin hepsinin üst üste gelmesiyle binada riskli veya değil diyebiliriz.
Evet.
Binanın beton değeri iyi çıktı diye bina sağlam anlamı taşımaz.
Yani donatısı yetersiz olabilir veya sistemi uygun olmayabilir. Depremde doğru bir sistem olmazsa binada o da sıkıntı yaratabilir, güçlendirme gerektirebilir.
Yani anladığım kadarıyla hepsini topladığımız zaman bu bir anlam ifade ediyor.
Evet.
Kaldı ki bunu bir kenara koyacak olursak gözlemsel olarak gidip de kolon ve kirişlere bakmanın hiçbir anlam ifade etmediğini ben görüyorum. Sizin bu anlattıklarınızdan bunu çıkartıyorum. Doğru mu?
Kesinlikle öyle. Yani bizim çok umutlu olarak gittiğimiz, bu bina sağlam çıkar dediğimiz binalarda inanılmaz sonuçlarla da karşılaşabiliyoruz. Yani şöyle genelleme yapmak da çok doğru değil. 99'dan önce yapılan binalar çürüktür. Ondan sonrakiler iyidir. 99'dan öncekiler şöyledir. Bunlar yanlış.
Evet.
Aslında deprem yönetmeliklerinin kendi içerisindeki standartlarına uygun yapılsa bina depremde büyük hasar almaz. Ama 75 yönetmeliğine de uygun yapılmamış binalar.
Evet.
Dolayısıyla da bu sıkıntılarla da karşı karşıya kalıyoruz.
Yani burada şunu görüyorum. Dediğinize çok katılıyorum. Yani gözlemsel hiçbir veri bir anlam ifade etmiyor. Yani bu şuna benziyor. Hasta gidiyor. Doktor hastanın yüzüne karşı bakıyor. Ne bir kan tahlili yapmış, ne bir röntgen çekmiş. Ya o hastanın, örnek veriyorum, bir kanser olduğunu anlayabilir mi Sinan Bey? Anlayamaz. Bir inşaat mühendisi de sonuçta gittiğinde binaya, eğer binanın çatlakları çok iyi gizlenmişse, boyanmışsa, sıvanmışsa, ki bizde gerçekten çok enteresan bir şey var binalarda.
Mümkün değil.
İnsanlar eğer binada bir zafiyet varsa onu kendi ayıbı gibi görüp hemen kapatmaya çalışıyorlar ve o kısa süre içerisinde hemen sıvanıp boyanıyor ve siz dışarıdan baktığınızda diyorsunuz ki vay be ne kadar hiçbir şey olmaz bu binadan diyorsunuz. Ama dediğinize ben katılıyorum. Daha sonra donatı tespitleri yapıldığında, beton dayanımlarına bakıldığında aslında hiç de öyle olmadığı çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. O zaman bizim bu riskli yapı sürecindeki ilk aşamada buna dikkat ediyoruz. Doğru mu?
Evet.
O kaç?
Ben size şöyle de söyleyebilirim.
Evet.
Binanız riskli dediğimizde hakaret duyduğumuz insanlar var. Yani binanız şundan dolayı riskli dediğimizde sanki ona hakaret etmişiz gibi bize karşı şey yapıyorlar, bir tepki gösteriyorlar.
Nasıl yani? Çok enteresan değil mi?
Evet, yani herkesin duymak istediği binanız çok sağlam, korkmayın oturun dememizi bekliyorlar. Öyle binalar da var. Öyle binalar da çok sayıda var. Öyle raporlar verdiğimiz yerler de var ama biz tabii ki bizim buradaki amacımız depremde hasar görecek olan binayı tespit edip o deprem olmadan önce o önlemi almak.
Yani bir ayıklama sürecinde siz bunu en hassas şekilde yapıp binaların analizlerini çıkartıp depremde problem yaratacak binaları en azından bu sürece hazırlayacağız diyorsunuz, doğru mu?
Evet, minimize etmek, hasarı minimize etmek.
Minimize etmek. Evet. Bu bizim o akış diyagramı hangi şekilde, onu bir kez daha alalım ekrana. O gerçekten önemliydi. Sürecin olduğu yıkımda riskli yapı süreci demiştik ya Sinan Bey. Kaç numaraydı o? 7 numaraydı zannedersem. Arkadaşlar 7 numarayı bir kez daha alabilir miyiz?
Evet, 7 numara.
Çünkü orada biz ben ilk parametrede hemen durdurmuştum sizi. Orada çok ciddi bir detay var. Tam ekran alalım arkadaşlar. 7 numaraydı galiba, değil mi?
Evet, 7.
7 numarayı tam ekran alalım. Yıkımda riskli yapı süreciydi. Biz tabii riskli yapıları ilk başta bu şekilde değerlendirmediğimiz için bence Sinan Bey asıl problem oradan çıkıyor, değil mi?
Şimdi burada tabii bunlar yapıldıktan sonra riskli yapı tespiti yapılmış olacak.
Evet.
Bu yapıldıktan sonra diğer işlemler, hukuki işlemler başlayacak.
Arkadaşlar 7 numarayı alabilir miyiz? Şimdi burada tabii diğer süreçler mesela
8'i de alabilirsek, 8'i alalım ya da.
arkadaşlar 8 de olabilir. Tabii burada aşama aşama gideceğimiz için mesela ekranda şu an çıktı. Riskli yapı tespit edilen binaları geçtik. Artık tespit ettik.
Evet.
Daha sonra maliklere tebligat gönderimi. Bu tebligatı kim gönderiyor Sinan Bey?
Bunu riskli yapı onaylandıktan sonra birinci aşama, ilk aşamadan sonra belediyelerden geliyor bu.
Peki o zaman şöyle mi dememiz lazım? Riskli yapıyı tespit ettiğimiz zaman belediye anlamında bu bağlayıcılığı var. Doğru mu?
Doğru, evet.
İşte en çok insanların problem yarattığı bu zaten.
Yani işte insanların burası, evet.
Yani bina riskli çıktı.
Öğreneyim ama evet.
O zaman belediye binayı mühürlerse kışın ortasında biz sokakta mı kalacağız diyor vatandaşlarımız.
90 günlük süre veriyor. Artı 30 günlük daha süresi var. 120 günlük süre var.
Peki vatandaşlarımız çıkamadı. Hiç kimsenin durumu iyi değil. Örnek veriyorum, hani şu an güncel olduğu için söylüyorum. Koronavirüsü tehlikesi devam ediyor. 3 aylık süreçte de çıkamadı vatandaşımız. O zaman belediye mühürleyip binayı buraya yıkım kararı mı alıyor? Nasıl oluyor?
Şimdi burada süre içerisinde çıkan karara itiraz etme hakkı var vatandaşın.
Evet.
İtiraz edip bir üst kurula gidiyor. Üst kurulda konu bir daha inceleniyor. Bu tamamen teknik anlamda inceleme.
O zaman yapı denetim mi, bilirkişi mi aktarıyorlar?
Yapı denetim, evet, bilirkişi üst kurul olarak çalışıyor.
Nasıl? Evet. Ama sonuçta bilirkişi de tekrar bu raporlara baktığı zaman bence sonucun değişeceğini zannetmiyorum. Yine mühendisler bakacaksa değişmez yani.
%95'i değişmiyor. Bir mühendislik hatası var mı diye bakıyor.
Anladım.
O anlamda, o açıdan bakıyor. Ve eğer ki bununla ilgili riskli yapı onaylandıktan sonra süreç başlıyor. Bundan sonraki süreçte insanların önüne iki tane karar çıkması gerekiyor. Ya binasını güçlendirecek.
8 numarayı mı alalım Sinan Bey? Nasıl yapalım?
Bakın orada 10 numarayı alırsak,
Arkadaşlar 10 numarayı alabilir miyiz? Bu güçlendirme kararı verme aşamaları mı?
evet.
10 numarayı evet şimdi çıktı Sinan Bey.
10 numarada yapılması gerekenlerle ilgili laboratuvar çalışmasını yaptık, zemin etüdünü yaptık, binanın statik analizini yaptık. Binamız problemli bir bina haline geldi.
Evet.
Yani riskli bina daha doğrusu. Problemli demeyelim, riskli bina. Bundan sonra vatandaşın karar verebilmesi için önünde iki seçenek var. Bu bina ya yıkılacak veya güçlendirilecek. Bu iki seçenekten birini kullanıyor.
Peki o zaman ben de şu soruyu soruyorum. Geçen programda bunu yaptığımız için soruyorum. Yıkılırsa ki maliyetine karşılık güçlendirme maliyetinin %25-30 bandında olduğunu söylemiştiniz, doğru mu?
Doğru.
Yani yıktık yapacağız, 100 liralık bir maliyet var. Ama güçlendirirsek 25-30 liralık bir maliyet var.
Güçlendirirsek 30 lira. 40 lirayı geçerse zaten biz feasible olmuyor.
Feasible değil zaten. Harika.
O yüzden burada maliyet analizi dedik. Maliyet analizi yaparak
Yani bu statik analizden sonraki maliyet analizi aslında buna karar vermek için değil mi?
buna karar verme.
Peki vatandaşımıza bunu söylüyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, bunu söylüyoruz.
Diyorsunuz ki yıkar yaparsanız bu kadar, biz güçlendirirsek şu kadar diyorsunuz.
Evet. Evet.
Harika. Peki evet.
Ve bundan sonra uygunluk analizi. Yani uygunluk, artık karar verdik.
Uygunluk analiziyle neyi kastediyorsun?
Güçlendirme veya yıkıp yapmaya.
Ne yapılacağına karar verdik.
Evet.
Evet.
Ve ona göre de yolumuza devam ediyoruz.
Harika. Yani bu gerçekten bu standartlarda olması müthiş bir şey. Yani ben hep kulaktan dolma insanlar konuştuğu için Sinan Bey bu şekilde anlatmanın faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü depreme karşı şu an İstanbul'da periyodun çok az olduğunu düşünüyorum. Mesela geçen hafta Ahmet Ercan hocamızla da konuştuk bu konuyu. İstanbul'un çok ciddi bir süresi kalmadı artık. Bu beklediğimiz kuvvetli yer hareketinin gerçekleşmesi için. Bana göre de hani bu kadar kısa sürede insanlarımızı bir yerden bir yere taşımak, onları tekrar yeni binalara yerleştirmek yerine yerinde dönüşüm, güçlendirme aslında çok da bana uygulanabilir geldi. Yani bunu biz hafta içerisinde de konuştuk. Bu tarz üst kurullarla görüştük. Artık bana göre vatandaşlarımızın da bir karar vermesi gerekiyor. Yani gözlemsel ne denirse densin artık bina yıkılacak mı yıkılmayacak mı bunu öğrenip, ki belki bu acı reçete olacak ama sonuçta eğer o vatandaşların bir şekilde hayatını kurtaracaksa ona da katlanmak lazım, doğru mu?
Çok doğru. Ben her seferinde aynı şeyi söylüyorum belki ama vatandaşlarımızın mutlaka oturdukları bina ile yüzleşmeleri gerekiyor.